Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz hiçbir iyilik ya da kötülüğü küçümseme. Yani basit bir iyilik niye yapayım, pek işe yaramaz demeyeceğiz. Veya çok basit bir kötülük yapsam da ne olur ki? Zararı çok az zaten. Yapma diyor. Sakın hiçbir iyiliği küçümsemeyin. O iyilik sizin cennet biletiniz olabilir. Veya tam tersi aynı şekilde hiçbir kötülüğü küçümsemeyin. O kötülük sizin cehennem biletiniz olabilir. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayette şöyle buyuruyor. Sizden önceki ümmetlerden bir adam varmış, tüccarmış, zenginmiş. Ölüm zamanı gelmiş, ecel yani gelmiş. Ölüm meleği gelmiş, canını alacak, ona soruyor. Sen hayatta hiçbir iyilik yaptın mı? Adam düşünüyormuş, pek aklına gelmiyor. Yani normal hayatta demek ki bu adam böyle dindar bir adam değil. Ticaret işiyle uğraşıyor ama dini vecibelerini yerine getiren birisi değil. Düşünüyor, taşınıyor, aklına gelmiyor. Yok diyor, ben pek böyle yani ahirete yönelik bir şey yapmışlığım yoktur. İyice düşün diyor ölüm meleği. Adamın aklına geliyor. Ya diyor benim yaptığım şöyle bir şey vardı. Ticaretle uğraştığım için tabii hem zengin hem fakirlerle e, borç alışverişimiz olurdu. Zengin olan borcum zamanı geldiğinde ödemeyecekse erteletme şansı verirdim ona. Fakire de ödeme gücü olmazsa onun borcunu komple silerdim. Yani kolaylık sağlar hem zengine hem fakire, öyle diyelim ticaret ahlakıyla. Bundan dolayı Yüce Allah ne buyuruyor? Bu benim kulum öyle bir davranışta bulunduğu için, güzel davranışta bulunduğu için, bulunduğu için ben de onu tüm günahlarını siliyorum, cennetime koyuyor, koyuyorum. Ee, başka bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ne buyuruyor? Çölde susuz kalan bir köpeğin o susuzluğunu gidermek için ayakkabısıyla ona su taşıyan bir adamın cennetlik olması. O adam da yine günahkar. Ee, çölde bir susuz kalan bir köpek buluyor. Aşırı derece susuzluktan dolayı ölebilir de. Öyle bir durumu düşünün. Onu o durumdan kurtarmak için kendi ayakkabısıyla ona su getirip ne yapıyor? İçiriyor ve o hayvancağızı rahatlatıyor. Ondan dolayı bu adam cennetlik oluyor. Tam bunun tersi tabii bir kediyi eve hapsedip onun ölümüne sebep olan biri de cehennemlik ne oluyor? Oluyor, cehenneme giriyor. Yani biri ufak bir iyilikten dolayı cennete girerken öbürü de ufak bir hatadan diyelim, bir kötülükten cehenneme girmeye sebep oluyor.
Bakın hadis-i şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet gününde o sıkıntılardan ne yapar? Giderir. Kim darda olan birine kolaylık gösterirse Allah da ona dünyada da ahirette de kolaylık gösterir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da onun dünya ve ahirette kusurunu örter. Kişi mümin kardeşine yardım ettikçe Allah da ona yardım eder. Rabbim cümlemizi bu iyilik ve kötülüklere hassas bir şekilde davranıp hiçbir iyiliği kaçırmayan, hiçbir kötülüğü de bilerek yapmayan kullardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ala Resulina selam.